Allah'ım, bizi asıl gayemizden uzaklaştıracak her şeyden sana sığınırım. Bizleri senden uzaklaştıracak dünyalıklardan, dünya süslerinden ve lezzetlerinden sana sığınırım. Varoluş amacından sapanlardan eyleme beni, eşimi, annemi, babamı, eşimin ailesini ve tüm ümmeti Muhammed'i. Günaha düşmekten, günahta ısrarcı olmaktan, günahkar olmaktan sana sığınırım ya Rabbi. Allah'ım, Hazreti İbrahim'in duasıyla sesleniyorum sana. Sen beni namaza devam eden kullarından eyle. Soyumdan da namaz kılan nesiller nasip eyle. Hayır için, hayır için çalışan, emeklerini hayır için ortaya koyan kullarından eyle Allah'ım. Mazlumlara yardım etmek için bana güç ver, takat ver, basiret ve imkan ver ya Rabbi. Malını Allah için harcayanlardan eyle. Bizleri açlıkla, kuraklıkla, evlatlarımız ile, anne ve babamız ile, eşimizin acılarıyla imtihan etme ya Rabbi. Hayatında başına gelen her şeyde sabır ile karşılık verenlerden eyle. Bizleri rızandan mahrum eyleme ya Rabbi. Vaktimizin ve sağlığımızın kıymetini bilenlerden eyle. Sen her şeyi hakkıyla bilen, hakkıyla yapansın. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Dualarımı kabul eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.